Under the moonlight, our dreams take flight in the embrace of the starry night.
Evet, kanalıma hoş geldiniz. Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dev Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dev gratis indiriminden aldıklarımı size göstereceğim. Çok uygun fiyatlara çok güzel deodorantlar aldım. Hatta stok üstüne stok yaptım. Bunlar herhalde beni bayağı bir götürür. Çünkü çok uygun görmüşken indirimi kaçırmak istemedim. Siz de mutlaka bir indirime bakın. Neler aldığımı şimdi tek tek kargo açılışında göreceğiz. Evet, dev gratis alışveriş kargoma bakacağız. Ben şubeye kargo istemiştim. Yani eve kargo değil, gidip şubeden aldım. Ve hepsi deodoranttan oluşuyor. Çünkü deodorantlarda çok fazla indirim vardı. Stok, stok, stok üstüne stok yaptım. Her üründen 4 tane, 5 tane falan aldım. Bu siyah beyaz Beauty'nin bu arada aldıklarımın hepsi. Bu siyah beyazlar için olanı. Bu fresh mavisi. Sonrasında işte floral, pembe olanı. Bunların kokularını daha önce biliyordum. O yüzden hepsinden dediğim gibi fazla fazla aldım. Bu arada gripim, sesim çok kötü çıkıyor. O yüzden şimdiden özür <laughs> dilerim verdiğim rahatsızlıktan dolayı. Mavisinden 2 tane aldım. Hatta şöyle yapayım, daha rahat bir şekilde görmüş olursunuz. Ondan sonra gene bir tane daha mavi var. Şöyle yapayım. Ondan sonra bir tane daha siyahım var. Bir tane daha mavim var. 4 tane mavi, 4 tane siyahtan almıştım. 2 tane pembe aldım. Sonrasında şunu da çok merak ediyordum. Krem deodorant olarak geçiyor. Bir tane mor renkli olanından aldım. Kokusunu açmak istiyorum. Kokusu normal, el kremi gibi düşünün. Öyle bir kokusu var. Yani ekstrem farklı bir kokusu yok. Kötü değil ama hani wow da değil. Diğerine bir bakacağım. Bunun kokusunu da merak ediyorum. Mordan bir tane aldım. Şu grilerden 2 tane aldım. Bu arada bunlar 19.90 gibi bir şeydi. Yani 20 liraydı. Deodorantlar da 32 liraydı. Yani 32 liraya bu bitrinde olsa. Aa, bunun kokusu çok güzel. Böyle şıp sevdi sakızları olur ya, ya da böyle tatlı güzel sakızları olur. Öyle bir kokusu var. Normalde tatlı kokuları sevmem ama bu buram buram böyle candy sugar gibi buram buram şeker değil ama böyle tatlımsı bir kokusu var. Bunun kokusunu beğendim. Bu da yani kötü değil ama wow da değil dediğim gibi. İki tane griden aldım. Bir tane de mordan aldım. Bunların kokusunu zaten gratislerde gittiyseniz koklamışsınızdır, bilirsiniz. Dediğim gibi 32 liraya bulmak imkansız. Hala şu an indirim var sanırım. Şöyle bakayım fiyatları da.
Fiyatlar da şurada zaten. Aldığım ürünler. Fiyatlarını yazmamışlar ama parfüm, deodorantlar, özür dilerim. Sprey deodorantlar 32 liraydı. Şu krem deodorantlar ise 19.90, yani 20 lira gibi bir şeydi. Mutlaka gratis indirimine. Bu arada bakın sadece deodorantlarda değil, diğer kişisel bakım ürünlerinde de indirim olduğunu biliyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.